Vakit Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Bekir Hazar'ın Korku adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Korku. İnsan Hakları İzleme Örgütü Human Rights Watch diye bir örgüt var. Fena halde ağlıyorlar. MİT'in paketleyip Türkiye'ye getirdiği FETÖ'nün Kırgızistan imamı için ağı takıyorlar. Birileri de kurtarılması, bulunması için tam 1 milyon dolar ödül vaat etti, iyi mi? HRW ise bir rapor yayınlayıp FETÖ imamı Orhan İnandı'nın Ankara tarafından kaçırıldığını ve yargısız olarak Türkiye'ye getirildiğini iddia edecek kadar alçaklaştı. Onların raporlarında FETÖ'nün bu ülkede yaptığı katliamlardan tek satır bahsedilmez. Ancak giderler ta Kırgızistan'daki bir teröriste hıçkıra hıçkıra ağlayarak sahip çıkarlar. Peki ama neden? Hadi gelin bu dümbük HRW'nun kodlarını hep birlikte çözelim. 1978'de kuruldu. Merkezi New York'ta. Türkiye karşıtlığıyla biliniyor. Özellikle Gezi eylemlerini tamamen Türkiye karşıtı makaleler yayınladı. Birçok ülkede Türkiye'yi suçlu duruma düşürmek, algı oluşturmak için konferanslar düzenledi. Türkiye'nin Suriye'den çıkması için bir dizi çalışma yaptı. 5 milyona yakın mülteciyi barındıran Türkiye'yi bu konuda yerden yere vuracak kadar aşağılık olduğunu gösterdi. 2015 yılından itibaren 100'ün üzerine Türkiye karşıtı yayın ve çalışmayı imza atarak adeta tüm mesaisini bize harcadı. Gezi olaylarının finansörü ve Türkiye düşmanı, küresel sermaye ve tetikçisi George Soros kendisine ait açık toplum vakıflarının İnsan Hakları İzleme Örgütü'ne 100 milyon dolarlık bir bağış yaptı. Suudi iş adamı Şeyh Muhammed bin İsa Al-Jaber, Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Şeyh Al-Nahyan gibi birçok kişi İnsan Hakları İzleme Örgütü'ne yüklü miktarlarda dolar bağışladı. Türkiye düşmanı ne kadar adam varsa sizin anlayacağınız bu dümbüklere para yağdırıyor. Yani parayı veren düdüğü çalıyor. Bir de utanmadan kendilerine insan hakları savunucusu unvanı veriyorlar. Parayla satın alınan izleme örgütü deseler daha doğru olacak. MİT'in büyük başarısı bu densizlerde büyük korkuya neden oluyor. BBC dün Gürcistan'daki FETÖ'cüler için ağlayıp hepsinde paketlenip Türkiye'ye götürülme korkusu başladı diye yazdı. İçimizdeki batıcı, ihtiyaççı kafalara rağmen her alanda Türkiye'den ve gücünden daha çok korkacaklar. Fransa Meclisi'ndeki milletvekilleri eski askerler işi gücü bırakıp bir rapor hazırladılar. Türkiye SİHA'larla Libya, Suriye ve son olarak işgal altındaki Dağlık Karabağ'da çok önemli başarı sağladı. Biz çok geri kaldık. Türkiye bu konuda ihracatta da bizim çok üzerimize çıktı. 2025'e kadar çok etkili ve hızlı adımlar atmazsak önemli askeri gücümüzü kaybedeceğiz diye haykırdılar. The Economist ise işi başka bir boyuta taşıdı. Türkiye Akdeniz'deki en güçlü ülke konumuna hızla ilerliyor. İzmit Körfezi'nin güney kıyısında Gölcük Tersanesi'nde Türkiye'nin denizcilik geleceği şekilleniyor. TCG, Piri Reis adlı denizaltılar havadan bağımsız tahrip gücüne sahip. Geleneksel bir dizel elektrikli denizaltının 2 ya da 3 gün su altında kalabiliyor. Türk donanmasındaki 6 denizaltı için bu sürenin 3 hafta olduğu da görmeliyiz. Türkiye'nin Akdeniz'deki etkisi ve gücü sürekli artıyor diye dövündü.
İngiliz Drone Wars, eski askerler ve ajanların makaleler yazdığı haber sitesi ise Türkler SİHA konusunda rakipsiz. Artık SİHA piyasasında lider olma yolunda çok hızlı adımlar atıyor. İngiltere Savunma Bakanı Wallace'ın hazırladığı raporda Bayraktar TB2'leri örnek gösterdi. Türkiye SİHA alanında süper güç olma yolundayken Avrupalılar uyuyor olmaktan utanıyor olmalılar yorumuyla olayı utanmazlık boyutuna taşıdı. Alman devlet kanalı ZDF ise Türkler elektrikli otomobillerle dünyayı fethetmek istiyorlar. TOGG CEO'su Gürcan Karakaş yıllarca Alman Bosch için çalıştı. Ayrıca baş tasarımcı olarak Mercedes ve Volkswagen için modeller tasarlayan Türk kökenli Alman Murat Günakto TOGG'da işe başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'nin 100. yılında gücünü herkese göstermek istiyor yorumlarının yapıldığı bir korku programı hazırladı. Dedik ya, içimizdeki batı yanlısı montajcı ihtiyatçı muhaliflere rağmen daha çok korkacaklar. Allah'a şükürler olsun ki bu ülkeyi batıdan korkanlar değil, batıya korku salanlar yönetiyor. Bekir Hazar'ın Korku adlı yazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.